Fatih Avanos yanında kıymetli bir de konuğu var. Tabii iki Cumhurbaşkanı'nın yaptığı bu açıklamaları değerlendirecekler. Bakü'den bize dönelim. Biz de o noktaya ve Fatih Avanos'a bırakalım sözü.
Coşkun Özen, aslında dünkü yayınımızda da, dün akşamki yayınlarımızda da ifade ettiğimiz konular birer birer iki liderin ağzından aslında süzüldü, döküldü. Çünkü ortak üniversite önemliydi. Bugün bir kez daha kararlılık gördük. Türkiye ve Azerbaycan Ortak Üniversitesi. Türkiye'nin Şuşa'da yine dediğimiz gibi bir başkonsolosluk açması, dış ticaret hacmi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in ifade ettiği gibi 6 milyar dolar ki şu ana kadar en iyi rakam ama yetmezdi. Liderlerin tabii hedefleri vardı. Orta koridorun önemi, Avrupa'nın enerji ihtiyacı hepsi liderler tarafından birer birer ifade edildi ve yeni döneme ilişkinde bunlar sinyallerdi. Azerbaycan Gümrük Akademisi Rektör Yardımcısı yine Doktor Araz Aslanlı ile birlikteyiz. Araz Hocam, birlikte de dinledik, aslında takip ettik liderleri de. Başlıkları da hemen hemen biliyorduk. Öncelikle ziyaretten başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim zaferinin ardından geldi. İlk ziyaretini yine aynı gün içerisinde Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs'a gerçekleştirdi. Bu kardeşlik hukukundan başlayalım ve gündemdeki başlıklarla devam edelim.
Tabii Türkiye-Azerbaycan ilişkileri hem Türkiye için hem Azerbaycan için en öncelikli, en değerli, stratejik anlam taşıyan bir ilişki. Yani bir millet, iki devlet olarak ifade ediyoruz ama bunun içinin hem askeri boyutta, güvenlik boyutunda, hem siyasi boyutta, hem ekonomik boyutta, hem kültürel boyutta, eğitim boyutunda, yani her boyutuyla doldurulması çok anlamlı. Her iki lider son yıllarda ikili ilişkilerin daha anlam, daha çok derinlik kazanması için ellerinden geleni yaptılar. Biz 2010 yılında imzalanan stratejik işbirliği anlaşması vardı. Onun üzerine Karabağ'daki zafer, Türkiye'nin manevi desteğiyle, siyasal desteğiyle, Azerbaycan'ın kendi gücüyle gerçekleştirdiği bu zafer ve sonrasında hem Bakü'deki askeri törende 10 Aralık 2020'de iki liderin birlikte verdikleri mesajlar hem ikili ilişkiler bakımından hem bölgenin geleceği bakımından. Bunun üzerine Şuşa'da imzalanan bildiri ve verilen mesajlar ve sonrasında hani bazı hayaller kuranlar vardı. Türkiye'de belki bu seçimde bir değişim olur. Bu değişim üzerinden Türkiye'nin Azerbaycan'la, Türk dünyasıyla ilişkilerini belki farklı noktalara, olumsuz anlamda farklı noktalara götürme peşinde olanlar vardı. Onlar Allah'a şükür gerçekleşmedi. Sayın Erdoğan'ın zaferi ve sonrasında kaldığımız noktadan daha güçlü bir iradeyle ve daha uzun vadeli bir perspektif çizerek devam edilmesi çok önemli. Yani bu ziyaretin bu anlamda büyük bir sembolik değeri var. Ama bu sembolik değerin ötesinde bugün yapılan açıklamalar, Görüşülen konular gösteriyor ki Türkiye-Azerbaycan ilişkileri hem iki ülkenin yararına, hem bölgenin yararına Kafkasya anlamında, hem geniş anlamda Türk dünyasının yararına ve dünyaya, Türkiye'den batıda, Azerbaycan'dan doğuda olan ülkelerin hepsinin faydalanacağı modeller sunuyor. Bu çok önemli. Bu modelleri ortaya koyacak irade önemli. Bu modelleri gerçekleştirecek bir güce sahip olmanız, iradeye sahip olmanız önemli. Ama Allah'a şükür şu anda hem o ortaya konan irade var ve o güç var ve bu birlikteliğin devam etmesi Türkiye-Azerbaycan ilişkileri içinde, bölge içinde çok anlamlı, çok önemli.
Cumhurbaşkanı Erdoğan şunu da ifade etti. Yemin töreninde Sayın İlham Aliyev'in olması, eşi Refikalarıyla birlikte olması, benim bu ziyarette Refikam'la bir arada gelmem aslında dünyaya mesaj dedi, gıptayla bakılan, yani o samimiyeti sadece liderler arasında değil, aileler arasında da, heyetler arasında, bakanlar arasında herkese bir mesaj veriyordular aslında aşağı tarafa doğru. Ve gerçekten şundan dolayı mutluyum. Sadece ticaret değil, sadece askeri alanda değil, ortak üniversite çok önemliydi. Eğitim alanında işbirliği yapmamız gerekiyor çünkü ciddi anlamda bir yine Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin belki de daha da iyisini bu noktada kurmamız gerekiyor.
İleri model.
Diğer taraftan da sağlık alanında da olabilir. Vatandaşların işte o vizelerin kaldırılması, hemen her noktaya temas ettiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan da her alanda geliştirmek zorundayız ilişkileri dedi. Neler söylersiniz?
Aslında çok önemli noktalara temas ettiniz. Yani ortak üniversitenin bir an evvel kurulması lazım ve bu hani başka ortak üniversiteler var ama bunun bir eğitim markası olması lazım. Yani benim hayalimdeki ortak üniversite dünyada eğitim markası olacak bir ortak üniversite. Hem kardeşliği yansıtacak, hem bilimi yansıtacak ve dünyada herhangi bir ülkede Amerika Birleşik Devletleri'nden Japonya'ya kadar en başarılı adayların eğitim almak isteyeceği bir üniversitenin Türkiye ve Azerbaycan'ın birlikte kurması lazım ve bunun bir an evvel artık gerçekleştirilmesi lazım. Öncelikle bunu vurgulayayım. İkinci olarak vizeler kaldırıldı, seyahatle ilgili kolaylıklar var ama bence en az Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin kendi vatandaşlarına sağladıkları kolaylıkların buna çalışma hakkı dahil, uzun süreli belki daimi yaşama hakkı dahil, Türkiye ve Azerbaycan'ın birbirlerinin vatandaşlarına sağlamaları lazım. Bir sonraki aşamada bunun tüm Türk dünyasının sağlaması lazım. Aynı zamanda belki gümrüklerin de aşamalı olarak kaldırılması lazım. Yani Türkiye ve Azerbaycan'ın ilk aşamada, sonraki vadede tüm Türk dünyasının Avrupa Birliği'nden daha ileri bir işbirliği modeli geliştirmesi lazım.
Çok teşekkür ediyorum hocam. İnşallah bu enerji, bu arada yaratılan sinerji tüm Türk dünyasına sirayet edecek ve Araz hocamızın da dediği gibi bundan sonraki aşamada da gümrüklerin kaldırılması, ortak hareket, ortak dil gerçekten önemli. Bölgemiz içinde, dünya içinde böylesi bir sisteme de ihtiyaç olduğu görülüyor diyelim. Başkent Bakü'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 13 Haziran'da gerçekleşen tarihi ziyaretinden son notlar da bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.
Önemli bir ziyaretti. Fatih Avanos konuğu Sayın Araz Aslanlı ile işte iki Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını değerlendirdiler. Tabii sonuçlarını, yansımalarını takip etmeyi sürdüreceğiz. Bu